Sadece hex kristalleri itemleriyle, bak sadece parayla aldığım şeylerle oyun kazanmaya çalışacağım. Ben bedel ödemeye geldim. Bedel bedel. Sokacağım o da bir tarafınıza. Ben burada loot almıyorsam kimse almayacak kardeşim. Ne bu şimdi?
Anasının...
Harbiden bak canım çok sıkıldı şu an. Mermi 0'a 0, yemin ediyorum çıldıracağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var için yepyeni bir Mayas'a sahip olarak bir One Man Squad maçıyla bu çok özlediğiniz challenge videolarıyla tekrardan siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Çok hızlı bir şekilde bir giriş yaptım, farkındayım. Olayı size anlatacağım ama bana öncelikle şuradan bir adet silah lazım. Bir adet silah lazım. M249 olur tabii ki.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Olur olur. Sen çıksana bir yukarıya. Sen şuradan bir gel bakayım. Tamam sen bir git git git. Geldiğin gibi geri git kanka. Zaten ben de lootsuz geleceğim aşağı. Seni de lootsuz yolluyorum. Ama ben lootsuz'u tam olarak lootsuz dönüyorum bu arada. Bilgi dahilinde olsun. Yani demeye çalıştığım şey şu. Benim burada aldığım lootların hiçbir önemi yok. Ben sadece burada şu an vakit geçiriyorum arkadaşlar. Onu bir size söyleyeyim. Kardeşim sen de bir in. Seni de bir aşağı yollayalım. Lootsuz geleceksem herkes lootsuz olacak burada. Arkamdan bir ayak sesi aldım. Buradan bir giriş yapıyorum. Olayı daha da anlatacağım size. Bir saniye arkadaşlar.
Ya hak!
Tam bu gitti. Gel bakalım buraya. Sen de bir git, sen de bir git kardeşim. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Arada bir de ölmek lazım. AK'yi almak daha iyi ya şurada galiba. Şurada AK'yi almak daha iyi galiba. Ben hemen şunları bir çözeceğim. Gel kardeşim, gel gel. Gel, seni de götüreyim hemen. Durun. Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Zaten aşağı doğru ben de yavaş yavaş ineceğim. Şu tepelerde mepelerde adam olabilir diye. Benim yapacağım olay sadece adam orada. Sıkıntı abi, sıkıntı sıkıntı. Kaç geriye? Tamam. Lav Kadir sen de git bro. Kadir'ciğim aşağıda görüşürük, aşağıda görüşürük. Merak etme, kimse buradan lootlayamayacak. Ben de dahil lan buna. Ben bu arada aşağıda Skarel'i de bırakacağım. Onu size söyleyeyim ha. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Skarel falan her şeyi ben atıp gideceğim abi üstümden.
Sus lan!
Ölüyordum.
Meseler bari.
Şu kalkanı atayım derken ölüyordum kardeşim.
Öyle bir şey olmasın. İstemiyorum.
Ulan anlatamadık ya olay adam akıllı daha. Bir sprey test. Tamam güzel. Spreyim çalışıyor. Bak bana. Bak spreyim çalışıyor dedim. Gel buraya. Seni bulacağım çocuk. Neredesin lan sen? 2 saattir beni kovaladı o. Bak bak içeri girmiş. Çık lan dışarıya. Çık. Dışarı çık dışarı. Seni ezeceğim. Dışarı çık. Çık lan dışarıya.
Çık git lan. Çık git.
Bak bak sıkıyor beni. Sık sık. Yukarı gideceğim hadi hadi. Gel buraya. Kaçma sakın, kaçma sakın. Yeter be. Oğlum bir kristalim varsa onu alacağım ben. Teşekkür ediyorum. Şu kristali alalım arkadaşlar. Şu kristal bizim için önemli. Bir kristal bir kristaldir. Bu arada tekrar Adamda silah varsa sıkıntı çok büyük. Abi ben onlardan değilim abi. Abi vallahi ben onlardan değilim abi. Ulan yapıyorum o hareketi. Oh. <laughs>
Bekle senin amın.
Bebek gibiyiz be. Söyle lan Alihan onlara. De ki bu Barış Karaeski emaneti olan challenge videolarını tekrar almaya gelmişti. De lan. Lan deme deme. Bu arada arkadaşlar bu tarz One Man Squad videoların devamı için ve bu tarz challenge videoların devamı için lütfen beğeninizi atmayın. Gel buraya gel. Gel. Sen gittin. Oh. Şimdi sıra sende kardeş. Seni bir tutalım, sabit tutalım biz. Headshot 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 headshot. Ah ah ah. Gidiyordum gidiyordum gidiyordum. Oh be. Oğlum ben bedel ödemeye geldim. Bedel bedel. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Karakteri bir değişip Jace'i alsak var ya çok daha iyi olacak ha, ben size söyleyeyim. Ver bana paralarını. 4 para 4 para kardeşim. Bizim ne seviye 1 yeleğimiz olacak ne seviye 1 kaskımız olacak arkadaşlar. Bizim durumumuz çok sıkıntı bu arada, ben size söyleyeyim. Hop. Kardeşim sen böl. Sıradaki sıradaki sıradaki. Aa bunlar da o kutuyu açmadı mı? Çok güzel çok güzel. O kutuyu açmadılarsa çok iyi bu arada. Bu arada şunu da bir yapalım Alihan. Eski bizim adettendir. Bu challenge fikirlerini yorumlara yazan arkadaşlarımızın challenge fikirlerini lütfen ekrana koymayı unutmayalım. Almışlar buradaki parayı ya. Ben bunu almamışlar zannettim. Dediğim gibi diğer arkadaşlar da tabii ki isterlerse kendi challenge fikirlerini yorumlara yazarlar abi. Sen bununla kafaya vurmak kadar iyi bir şey yok bu arada ya. Ben şunu bir değişsem. Aha Jace verdi. Okey. Biz sağlam para topladık ya şimdi. Madem bana Jace verdi, ben gelenin gidenin içinden geçerim burada. Neredesin? Ha, ultiyi neye açıyorsun sen? Oğlum manyak mısın? Kafayı mı yedin ya? Bütün kutuları toplasanız olur. Ben burada kill alacağım kardeşim. Kill alarak kasacağım bu parayı. İyi para kastık bu arada. Birazcık daha para ihtiyacım var. Çantamız bile olmayacak arkadaşlar. Yanlış anlamadınız. Çanta bile olmayacak. O yüzden çok sıkıntı. Daha gelen adamlar var. Daha gelen adamlar var. Beni fark etti. Ayıp ama ayıp ama. Abi üzerime rushlamayın ama böyle ya. Bu gitti. Bir adamdan eledik. Gel buraya gel. Oğlum iki adam olmaz olmaz. Tamam olurmuş olurmuş olurmuş. Hadi hadi hadi. Bu da gitti. Hop ben şu canı alayım bro. Kardeşim. Kardeşim. Yat lan aşağı. Yat lan sen de. Oo kaçıyorsun. Kaçıyorsun bakıyorum da. Hop. 131. Bu videoya 131 bir beğeni geldiği zaman güzel olacak kardeşim. Devam. Gerçekten şu an yani eşit şartlarla fight diyoruz. Onlar takımca, ben tek başıma. Gayet eşit oluyoruz bu şekilde. Ve yani silah ekipman konusunda da hepimiz aynıyız. O yüzden bir sıkıntı kalmıyor. Ulan bir adam daha geldi be. Onu alır mıyız ya acaba?
Nasip de varsa.
Gel lan buraya. Gel buraya gel gel gel. Kanka Bitlis'te bro, Bitlis'e selam olsun. Vallahi seni de alır mıyım lan son? Ha 9 saniye. Niye sıkmıyor lan bu?
157. Oy, 11 verdi bu arada. 10 numara 5 yıldız oldu, 157. School tarafına değil de şu araç bulabileceğim bir mantık. Airdrop'umu almaya gidecek onlar. Airdrop almaya gidiyorlar. Airdrop almaya gidiyorlar abi. Hemen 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 silah, hemen silah, hemen silah. Şöyle yapacağım. <laughs> Burada benim götümü bir sağlam almam lazım kardeşim. Öncelikle ben şurada şunları bir alayım. Bekle. Neredeler? Şunları bir temizleyeyim benim tarafıma atlayanları. Kardeşim sen bir yat. Arkadaşın var mı? Seni direkt bir çıkartalım bir. Tamam, o da gitti. Çok güzel. Başka var mı? Lan. Oğlum harbiden. Bak. Şu dağı kullanıyorsanız sokacağım o dağı bir tarafını da. Tamam, bunu da baydık. Allah aşkına kitiniz olduğunu söyleyin bana. Bana kit lazım. Şu kalkanı şuraya atacağım abi. Belli olan kit yok mu? Allah belanızı vermesin. Kit. Allah Allah. Abicim zaten burada ben sadece vakit geçiriyorum şu an. Yani buranın benim için bir önemi yok. Oğlum ben size... O ne? Şu adamda kit varmış gibi sanki. Senin bir kilini çekeyim mi? Oğlum sen ne yani bu? Merak ettim şimdi. Adam bana ölmemek için uğraşıyor ya şu an. Kardeşim vallahi sıkıntılısınız. Bana kit lazım. Aa, bunlar olur. Bunlar olur. Bunlar olur. Geri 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 geri. Okey. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Şimdi bizim olaycığımızdı. Benim burada aldığım kill'den hiçbir şekilde bir olay yok. Ya da burada yaptığım lootların hiçbir şekilde bir önemi yok. Ben sadece burada 5 dakikacık vakit geçirmeye geldim. Bu diğer kilitler açılana kadar. Ben sadece zaten başlıkta da gördüğünüz hex kristalleri toplayarak sadece hex kristalleri itemleriyle bak zırhı, mıhrı, kaskı, çanta her şeyi atacağım. Skareli, mkareli burada lootladıklarımı da atacağım üzerinde. Sadece parayla aldığım şeylerle oyunu kazanmaya çalışacağım. O yüzden fazlasıyla zor bir challenge. Sıkıntılı bir challenge yani, onu söylemek gerekirse. Şu adamda aslında 3x vardı ya. Burada kesin adam vardır. Tamam. Kardeşim kapalı orası. Orası da kapalı. Sen bir git. Tam bu ikisi gitti. Sıradaki üçüncü adam da buralarda bir yerdeydi bu arada. Yoksa o arkaya mı almaya çalışıyor? Onu merak ettim şu an. Kardeşim burada ben loot almıyorsam bak otomatik toplama bile kapalı arkadaşlar bende şu an. Yani sırf bu challenge'dan dolayı otomatik toplamayı bile kapattım. Ben burada loot almıyorsam kimse almayacak kardeşim. Devam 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 ver. Var mıdır lan burada acaba başka bir adam?
5 minutes later.
Arkadaşlar buradaki olayımız zaten bitti. Çok da fazla bir vaktimiz kalmadı. Ben hızlıca buradan aşağı atacağım. Bombayla falan patlatırdım ama Jason 5 kristalci kaldım. Lan ne fiyakalı indim ya. Şimdi bulutların birisi gelip alabilir. O yüzden ben bulutların hepsini şöyle şuraya bırakayım abicim. Tamam mı? Bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Biz sözümüzü nediyiz. Al abi, al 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 al. Ulan şuraya birisi yanlışlıkla düşse diyecek ki ne oluyor anasını satayım. Aga be. Ulan 3x'i alsam sadece. Sadece 3x'i alayım ya. Kalsın 3x öyle bir. Yani benim 3x sevgimi biliyorsunuz. Kalsın öylesini takılsın abi üzerinde. Çıkalım o zaman yukarıya. Let's go. Buradan sağlam puan toplamamız lazım şu an. Yaptık bu sporu ya. Ekstra bir 10 kill alırım ben bunu. Jace ver.
Allah senin belanı versin.
Bunu halleder miyiz? Bunu halleder miyiz? Hallederiz ya. Bunun ultisi çok güçlü. Buradaki yaratıkları keserken çok işe yarıyor. Ben hatta şunları kesmeye başlayayım şimdiden. Bak diğer adamlar gelmeden benim o altını açmam lazım. Öl. Sen nerede? Tamam. Nerede o altın kutu? Altın kutu lazım bana. Bana o altın kutu lazım abi. Abi ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Şey çıkmadı. Sarı kutu çıkmadı. Neden? O kutu değil. Bizim kutu biraz daha büyük olan bir kutu. 5 tane verdi. Bu çok önemli değil. Olmadı ne derler bilirsin expert. Roket atarız. Mutluluklar dileriz. Gel gel. Eksik sandığı yenilendi. Şu an geldi. Güzel. Kardeşim. Aa ultim yok. Baga girdi. Anasını satayım, baga girdi. Tamam. Ben sana yardım ediyorum kanka. Vur vur vur. Devam et devam et. <laughs> Gel boss gel. Bundan alacağım ben 50-60. Ananı avradım. Sakin ol. Öl artık be. Oh. Bu arada ulti atamıyorum. Farkında mısınız? Şaka gibi bak. Ulti atamıyorum. Allah'ım çıldırmamak elde değil ya.
Anam çıldıracağım ama.
Ortadaki sandık da yenilenmiştir bu arada. Hemen onu da alacağız. Daha adamlar gelecek bu arada. Çok fazla vaktim var ya. Vallahi ölmezsem burada çok güzel para toplayacağım abi. O kadar söyleyeyim size. Bu arada toplamda nereden baksanız şu an ya biraz daha toplayabilirim ama tam böyle airdrop'un olduğu yerlerde şu an dışarıda fight var. Ben onun sesini aldım. Ve onun yanı sırasında bebek gibi de zaten para topladığım için hızlı bir şekilde bir yere kurulup hatta şuradan bir tane araç kiralayabilir miyim? Şurada bir tane araç var. Eğer orada birisi yoksa ben oradan hemen 231 parayla, bak 231 parayla ne alacaksam alacağım. Ondan sonra bam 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 devam ki kardeşim. Ver bakalım. Bir avgumuz, bir AVM'miz var var. Etti 150, tamam mı? Şöyle çeksek 190. Bir tane ufak bir çanta, tamam. Şuradan 3 kalkan, 2 kit, 3 ağrı kesici, el bombası. Beni üzdü. Bak beni üzdü. Ama sıkıntı değil. 2 el bombası yeterli ya. Bunlar lazım abi. Bak bunların hepsi bana lazım. Bebek gibi loot. Oğlum istesek bu lootlu olamayız ama az bir mermi olacak değil mi? 90 mermim olacak. Avuk'ta öyle bir sıkıntım var abi. Sıfır param var. Eğer zaten birilerinin vurup onların parasını alırsam o ekstra güzellik olacak benim için. Ben şu an bir kontrol etmeye başlıyorum. Bak birileri M24'te birilerini vuruyor. Onlar güzel, anladık da nerede? Aa, şeyin üstündeler. Gördüm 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 gördüm. Kardeşim şunu bir alma şansım var. Ne? Ne bu şimdi? Ben muhabbeti anlayamadım. Adam karşı çatıda.
Ya bu araba bug'ı falan, ondan korkuyorum ben. Olabilir mi diyeceğim de. Bir saniye. Bıraktım abi şu 5 bandajı. Adam hareket etmeye başladı. Geri alıyorum silahımı. Nasıl yani ya? Bu nasıl olabiliyor kardeşim? Siz bir bug yaptınız, ben anlamadım. Şu bombayı alın yeterli. Çok canım sıkılacak şu an. Kaçmak zorundayım. Ya abi ama olmaz ya. Bak da yapmazsın be kardeşim. Kaçacağız abi. Başka hiçbir çaremiz yok, kaçacağız. Mermim çok az. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve adam büyük ihtimalle bak yaptı. Bayağı bizimle oynadı yani, öyle söyleyeyim. Onu baydık. Onu da çıkarken baymam yok mu? Araba gitti oraya da. Abi mermim bitti. Harbiden bak canım çok sıkıldı şu an. Ya yapılan şerefsizlik bile değil ya. Şu evlerden çıkar mı lan kristal kristal? Siz nasıl ölmediniz? Ah! Ah! 0'a 0! 0'a 0 mermi. Mermi 0'a 0, yemin ediyorum çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Abi lan iki kristal. Ne aldık biz ya? Şu otomatik toplamayı bir kapat. Ağzına sıçacağım oyun. 160 mermi iyidir. Şunu bir alayım, bir benim beynim bir çalışsın. O ne yapıyor? Tamam, gitti o. Of, bunlar çok yoracak. Canımın %100 olmasını bekliyorum. Benim şimdi buradan almam gerekenleri ben düşünüyorum. Çok fazla can alamayacağız. Mermimiz bence yeteri kadar var. Yeleğimiz falan ne durumda? Gayet iyi. Bombamız yok. 50 mermiye çevirebilirim en fazla. Şu uyarıcı paketi alabilirim. Bir sis alırım. Bir tane daha sis alırım. Biraz daha mermi alırım. Başka hiçbir şey alamam. Bir işime yaramaz çünkü. Abicim bayıyorum da hiçbir işime yaramıyor ki şu an. Anca bayıyorum yani, anladın? Neyse çok da gerek yok şu an bununla fightlamaya. Sipariş göndereceğim. Canım otomatik dolacak benim. Bunlar bakacak ama bir şey yapıyor orada da. Can otomatik dolacak. Bandajımız yoktu galiba ya. Hile de olsa adam düzgün oynayacağız abi. Pozisyon alalım çünkü sıkıntı çıkacak. Bir kristal daha var. Bir işime yaramaz daha, al gitsin. Ya benim bu evde kalmam mantıklı bir. Bunlar ikiden fazlalar bence.
Seni merak ettim, neredesin sen? Sen var ya, sen çok sıkıntılı. Benim bu arada bu kadar ağrı kesici olması imkansız. Sen var ya çok sıkıntılı bir çocuksun, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Zar zor kurtardık götü. Bir kiti basıyorum artık ya. Canım otomatik doluyor ama gene de ben bunu bir bekleteyim. Bu adamın lootuna gidip baksam mı? Var mıdır kristal? Kristal olsa ne alacağım? Yani en fazla sığıyı mıyı alırım. Belki çok fazla parası varsa groza mroza çekebilirim ama bu adamlarla ben şu an sniper vs'sine girmek istediğimi çok söyleyemem ya. Sağda. Şunu vurursam biter bu arada. Çocuğu vurursam biter. Ama canımın %100 olmasını bekleyeceğim. Kaskım, yeleğim tam yerinde. Bir sıkıntımız yok ama çocuk çok ayrılar. Şu an birisini alırsak diğerini de alırız. Body'ydi. Okey. Ben ne yapacağım biliyor musun? Arabayla oraya gideceğim. Arabayla pozisyon alacağım. Yapacak başka bir şeyim yok. Şu an bunlar beni yürüterek geçirmez oraya. Bu arabanın durumu ne? Arabayla şu tepeyi alsam yeterli. Tamam. Biri birini öldürdü galiba direkt. Diğer adamın yerini bilmiyoruz ama. Bir tane smoke da okey. Benim halen de orada olduğumu zannedebilir. Akıllı mantıklı oynamamız gerekiyor. İkisinin şu an birbirine bu kadar yakın oynuyor olması çok sıkıntı bir durum. Bir düşürsek de alamayacağız. Ve bunlar bug da yapıyordu. Ya eminim, eminim. O kadar mermiyi yemeyip ölmemesi, sonra canı sıkıldıktan sonra mermi... Aha. Hadi be. Sıçtık. Her türlü açıdan alabilirler beni şu an. Çok güzel. İşte bir tanesi bak yapıyordu ama. Size bir tanesi bak yapıyordu kanka. Hanginiz, ben onu merak ediyorum. Tavan var mı? Yok. Sen benimle atsana şunu. Yat lan aşağı. Yallah lobi. Arkadaşlar toplamda 1365. deneyişimde 15 killi, 1730 hasarlı, çok tatlı bir One Man Squad ve challenge videosu, yani hexkristal Challenge'ıyla başarmış bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm videomuzu aktifleşmeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum. Abone sayımız 3 milyon 300 bin oldu. Gerçekten çok hızlı bir şekilde yükseliyor. O yüzden abone olmanız bizim için fazlasıyla önemli. Ekran gördüğüm videolardan hangisini de izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Challenge fikirlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.